Mustafa Kemal Atatürk'ün konuşma balonlarında yer alan sözlerinin hangi Atatürk ilkesiyle ilgili olduğunu kutulara yazınız. Din bir vicdan meselesidir. Herkes vicdanının sesine uymakta, uymamakta serbesttir. Biz dine saygı gösteririz. Hiçbir kimse hiçbir kimseyi ne bir dine ne bir mezhebe girmeye mecbur edebilir. Bu Atatürk'ün laiklik ilkesiyle ilgilidir. Diyarbakırlı, Vanlı, Erzurumlu, Trabzonlu, İstanbullu, Trakyalı ve Makedonyalı hep bir soyun evlatları ve hep aynı cevherin damarlarıdır. Bu da Atatürk'ün milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Türkiye Cumhuriyeti halkını ayrı ayrı sınıflardan oluşmuş değil, kişisel ve sosyal hayat için iş bölümü itibariyle çeşitli mesleklere ayrılmış bir toplum olarak görmek esas prensiplerimizdendir. Bu da Atatürk'ün halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Medeniyet yolunda başarı yenileşmeye bağlıdır. Sosyal hayatta, ekonomik hayatta, ilim ve fen sahasında başarılı olmak için tek gelişme ve ilerleme yolu budur. Hayat ve geçime egemen olan kuralların zaman ile değişme, gelişme ve yenilenmesi zorunludur. Bu da Atatürk'ün inkılapçılık ilkesiyle ilgilidir. Artık hükümet ile millet arasında geçmişteki ayrılık kalmamıştır. Hükümet millet ve millet hükümettir. Bu Atatürk'ün cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Prensip olarak devlet ferdin yerine geçmelidir fakat ferdin gelişmesi için genel şartları göz önünde bulundurmalıdır. Bu da Atatürk'ün devletçilik ilkesiyle ilgilidir. 1. Siz de Atatürk'ün ilkeleriyle ilgili farklı sözlerini bularak sınıfınızda arkadaşlarınızla paylaşınız. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Laiklik asla dinsizlik olmadığı gibi sahte dindarlık ve büyücülükle mücadele kapısını açtığı için gerçek dindarlığın gelişmesi imkanını temin etmiştir. Hükümet şeklimiz tam bir demokrat hükümetidir ve dilimizde bu hükümet halk hükümeti diye anılır. Cumhuriyeti onun gereklerini yüksek sesle anlatınız. Cumhuriyet ilkelerini sevdiriniz. Bunu kalplere yerleştirmek için hiçbir fırsatı ihmal etmeyiniz. Bugün haklı olarak kıvanç duyabileceğimiz bütün başarıların sırrı yeni Türkiye Devleti'nin yapısındadır. 2. Atatürk ilkelerinin Türkiye Cumhuriyeti'nin çağdaşlaşmasındaki etkileri neler olabilir yazınız. Çağdaşlaşma sürekli gelişmeyi ve çağın gereklerine göre değişmeyi temel almaktadır. Atatürk ilkeleri ve inkılapları bu doğrultuda Türk toplumunun aklın ve bilimin rehberliğinde çağdaş, bağımsız, onurlu, mutlu bir hayat sürdürmesini amaçlamaktadır. Atatürk ilkeleri ile inkılaplar arasında sıkı bir bağ vardır. Çünkü inkılaplar ilkelerin uygulamaya konulmasıyla ortaya çıkmıştır. Her inkılap bir veya birkaç ilkenin gereği olarak gerçekleştirilmiştir. Aşağıdaki kutucuklarda yer alan siyasi alandaki gelişmeleri harfleri kullanarak uygun olan ifadelerle eşleştiriniz. Cumhuriyetin ilanı, devletin rejim sorunu ortadan kaldırılmıştır. Ankara'nın başkent olması devletin yeni yönetim merkezi olmuştur.
Halifeliğin kaldırılması, laik devlet anlayışı güçlendirilmiştir. Saltanatın kaldırılması, milli egemenlik önündeki önemli bir engel ortadan kaldırılmıştır. 1924 Anayasası'nın kabulü, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda yeni düzenlemeler yapılmıştır. Hukuk alanında yapılan inkılaplarla kadınlara sağlanan sosyal ve ekonomik hakları konu olan bir sunu hazırlayınız. Hazırladığınız sunuyu sınıfınızda arkadaşlarınızla paylaşınız. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilen Medeni Kanun toplum hayatına şu yenilikleri getirdi. Kadınla erkek arasında toplumsal ve ekonomik alanda eşitlik sağlandı. Kadınlara istediği her mesleğe girme hakkı verildi. Tek kadınla evlilik ve resmi nikah zorunluluğu kabul edildi. Boşanma hakkı hem kadın hem erkek için eşit hale getirildi. Aile toplumun temeli sayılarak çocukların iyi yetişmeleri için anne ve babaya yükümlülükler getirildi. Mirastan kadın ve erkeğin eşit pay alması esası kabul edildi. 1924'te Harp Okulu dışında diğer okulların kapıları kız öğrencilere açıldı. Ülkemizde kadınlar dünyanın birçok ülkesinde yaşayan kadınlardan daha önce siyasi haklarına kavuştu. Türk kadını seçme ve seçilme hakkını 4 yıllık bir süreç sonrasında elde etti. İlk olarak 3 Nisan 1930'da Belediyeler Kanunu'nda yapılan değişiklikle belediye seçimlerine katılma hakkı kazandı. 26 Ekim 1933'te muhtarlık seçimlerinde seçme ve seçilme hakkı elde etti. 5 Aralık 1934'te değişiklik yapılan Milletvekili Seçimi Kanunu ile milletvekili seçme seçilme hakkına sahip oldu. Aşağıdaki soruları tablodan ve konu bilginizden yararlanarak cevaplayınız. Tablo: Millet mekteplerinden mezun olan öğrenci sayısı 1928-1937. 1. En fazla mezun hangi eğitim öğretim döneminde verilmiştir? En fazla mezun 1928-1929 eğitim öğretim döneminde olmuştur. 2. Kadınların en az mezun verdiği eğitim öğretim dönemi hangisidir? Kadınların en az mezun verdiği eğitim öğretim dönemi 1935-1936 eğitim öğretim dönemidir. 3. Hangi eğitim öğretim dönemleri arasında mezun oranı yaklaşık 2 kat azalmıştır? 1929-1930 eğitim öğretim dönemleri arasında mezun oranı yaklaşık 2 kat azalmıştır. 4. Mezun oranının en düşük olduğu eğitim öğretim dönemi hangisidir? Mezun oranının en düşük olduğu eğitim öğretim dönemi 1935-1936 eğitim öğretim dönemidir. Aşağıdaki soruları soyadı kanununun maddelerinden yararlanarak cevaplayınız. Her Türk öz adından başka soyadını da taşımaya mecburdur. Söyleyişte, yazışta, imzada öz ad önde, soyadı sonda kullanılır.
Yeni takılan soyadları Türk dilinden alınır. Yabancı ırk ve millet isimleri soyadı olarak kullanılamaz. Rütbe ve memuriyet bildiren soyadları kullanılamaz. Umumi edeplere uygun olmayan veya gülünç olan veya hakaret anlatan soyadları kullanılamaz. 1. Soyadı kanununun çıkarıldığı günlerde yaşasaydınız, kanun maddelerine uygun olarak nasıl bir soyadı belirlerdiniz? Nedeniyle birlikte sınıfta paylaşınız. Ben bir eğitimciyim. Soyadı olarak öğreten kelimesini belirlerdim. 2. Soyadı kanununun toplumsal yaşamda karışıklıkları önleme dışında hangi amaçları olabilir tartışınız. Soyadı kanunuyla toplum içinde ayrıcalık bildiren ağa, hafız, molla, efendi, bey, paşa, hazretleri gibi ünvan ve lakaplar kaldırıldı. Kullanılmaları yasaklandı. Böylece insanları çeşitli özelliklerine göre sınıflandıran bir anlayış sona erdi. Aşağıdaki görselleri inceleyerek soruları cevaplayınız. 1. Bir ürünün Türk malı olduğunu anlamak için nelere dikkat etmemiz gerekir? Araştırınız. Ürünün ambalajında bu ürün Türkiye'de üretilmiştir damgasının olmasına dikkat ederim. 2. Yerli malı kullanmak neden önemlidir? Örneklerle açıklayınız. Paramızın ülkemizde kalması, başka ülkelere gitmemesi için ülkemizde kalan para ile yatırım yaparak, fabrikalar ve işyerleri açarak üretimi artırmak için fabrikaların açılması ve üretimin artırılması ile istihdam olanağı sağlanacağı ve işsizlere iş bulunacağı için yerli malı kullanmalıyız. 3. Tasarruf ederek ülke ekonomisine nasıl katkı sağlarız? Örneklerle açıklayınız. Tasarruflu davrandığınızda ekonomik olarak rahatlar, tasarruf ettiğiniz para ile birikim yapabilir, borçlarınızdan kurtulabilir, yatırım yapabilir veya acil durumlar için kenara yedek akçe koyabilirsiniz. Örneğin enerjide dışa bağımlı olan Türkiye'de dünya ortalamasını ikiye katlayan elektrik tüketimi artışı enerjide verimliliğin sağlanmasını zorunlu hale getiriyor. Bu bakımdan evlerde sağlanacak %10 enerji tasarrufu ile yılda 132 milyon dolar ülke ekonomisine geri kazandırılabileceği ifade ediliyor. Cumhuriyet döneminde sağlık alanındaki gelişmelerle ilgili tabloyu inceleyiniz. Verilen bilgilerden doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y yazınız. 1. Cumhuriyet'in kuruluşunu takip eden 17 yılda sağlık sektöründe gelişme yaşanmıştır. Bu ifade doğrudur çünkü hastane sayısı artmış. 2. Doktor başına düşen insan sayısı azalırken doktor sayısı artmıştır. Evet, bu ifade de doğru. 3. Hastane sayısının artması hastalıkların arttığını göstermektedir. Bu ifade yanlıştır. Hastane sayısının artması hastalıkların arttığını göstermez. 4. 1940'daki hastane sayısı Cumhuriyet'in ilk yılındaki hastane sayısının iki katından fazladır. Cumhuriyet'in ilk yılında 86 hastane varken 1940'da 198 olmuş, yani iki katından Daha fazlaya çıkmış. Bu ifade de doğrudur. Mustafa Kemal Nutuk'ta Samsun'a çıktığı 1919 yılından 1927'ye kadar yaşanan önemli olaylardan söz etmiştir. Buna göre Nutuk'ta yer alan 3 önemli olayı tarihleriyle birlikte örnekteki gibi aşağıdaki tarih şeridine yerleştiriniz. 9 Mayıs 1919 Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışı. 22 Haziran 1919 Amasya Genelgesi'nin yayımlanması. 23 Nisan 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. 29 Ekim 1923 Cumhuriyet'in ilanı. 4. ünite ölçme ve değerlendirme. A. Aşağıdaki bulmacayı soldan sağa, yukarıdan aşağıya doldurunuz. Yukarıdan aşağıya. 1. Türkiye İktisat Kongresi kararları ekonomi andı. Bu misak-ı iktisadidir. 2. Şapka Kanunu, tekke ve zaviyelerin kapatılması ve uluslararası takvimin kullanılması çalışmalarının ait olduğu alan. Evet, buna toplumsal alan denir. 3. Türk kadınlarına sosyal ve ekonomik hakların tanındığı gelişmenin adı. Bu da Türk Medeni Kanunu'dur. 4. 1919-1927 yılları arasında yaşanan önemli olayların anlatıldığı Mustafa Kemal'in eserine Nutuk denir. 7. Hilali Ahmer Cemiyeti'nin bugünkü adı Kızılay'dır. Soldan sağa 5. Bir ülkede yönetme hakkının tek bir hanedanda toplandığı yönetim sistemi. Evet, buna saltanat denir. 6. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması laikliktir. 8. Türk karasularında yolcu ve yük taşıma hakkının Türk vatandaşlarına verildiği kanun ise kabotajdır. B. Tabloda Atatürk inkılapları ile ilgili verilen bilgileri örnekteki gibi boşlukları doldurarak tamamlayınız. 1. Avrupalı devletlerle ticari ilişkilerde karışıklıkların olması, yapılan inkılaplar, uluslararası takvim, saat, rakam ve ölçü birimlerinin kabulü, hafta sonu tatilinin değişmesi. Sonuçlar, Avrupalı devletlerle ticari ilişkiler kolaylaştı, Avrupalı devletlerle ticari ilişkilerde uyum sağlandı ve karışıklıklar önemli ölçüde azaldı. 2. Özel sektördeki girişimcilere kredi ve vergi kolaylığı gibi çeşitli avantajlar sağlanarak ekonomik kalkınmanın hızlandırılması, yapılan inkılaplar, Teşviki Sanayi Kanunu'nun çıkarılması, sonuçlar, özel sektör beklenen yatırımı yapmakta yetersiz kaldı. Bunun üzerine devlet özel sektörü desteklemeye devam ederken ağır sanayi yatırımlarını da kendisi yapmaya başladı. 3. Devlet başkanının belli olmaması, yapılan inkılaplar, Cumhuriyet'in ilanı, sonuçlar Mustafa Kemal ile Mustafa Kemal ilk Cumhurbaşkanı seçildi. 4. Osmanlı Devleti'nde aynı eğitim kademesinde farklı eğitim programlarının okutulması, yapılan inkılaplar, Tevhidi Tedrisat Kanunu, sonuçlar, eğitim ve öğretim birliği sağlandı. Farklı eğitim anlayışları ortadan kaldırıldı. Eğitimin planlanması ve denetlenmesi Milli Eğitim Bakanlığı'na verildi. Eğitim sistemi Türk toplumunun inançlarına göre yeniden şekillendirildi. Çağdaş, laik ve milli bir karakter kazandı. 5. Türk deniz ve limanlarında yük ve yolcu taşıma hakkının yabancıların elinde olması, Türk denizciliğinin geliştirilmek istenmesi. Yapılan inkılaplar, Kabotaj Kanunu'nun kabul edilmesi, sonuçlar, Türk deniz ve limanlarında yük ve yolcu taşıma hakkı Türk vatandaşlarına verildi. Yabancıların elinde bulunan denizcilikle ilgili işletmeler satın alınarak millileştirildi. Türk denizciliğinin gelişmesi sağlandı. C. Tabloda verilen gelişmelerin hangi Atatürk ilkesi doğrultusunda yapıldığını ilgili boşluklara yazınız. 1. Din, inanç ve ibadet özgürlüğünün sağlanması, laiklik ilkesi. 2. Devletin ekonomiye müdahale etmesi, devletçilik ilkesi. 3. Halk arasında ayrım ve ayrıcalığı önleme çabaları, halkçılık ilkesi. 4. Milli bağımsızlığı sağlamaya yönelik adımlar atılması, milliyetçilik ilkesi. 5. Devletin ve toplumun çağdaşlaşması için yenilikler yapılması, inkılapçılık ilkesi. 6. Egemenliği halk adına halkın temsilcilerinin kullanması, cumhuriyetçilik ve halkçılık ilkesi. C. Aşağıda verilen gelişmelerin Atatürk ilke ve inkılaplarını oluşturan temel esaslardan hangisiyle ilişkili olduğunu yanındaki boşluğa yazınız. 1. Türk Tarih Kurumu'nun kurulması, milli tarih bilinci. 2. Lozan Antlaşması'nın imzalanması, milli bağımsızlık. 3. Kadınlara siyasi haklar verilmesi, milli egemenlik. 4. Kılık kıyafet düzenlemesi, çağdaşlaşma. 5. Milli cemiyetlerin birleştirilmesi, milli birlik ve beraberlik. 6. Dil ve tarih kongreleri düzenlenmesi, milli kültürün geliştirilmesi. D. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. 1. 1930 yılında kabul edilen Hıfzı Sıhha Kanunu'na göre kolera, veba, tifo, çiçek, zehirlenme, difteri gibi durumların devlete bildirilmesi gerekmektedir. Kanunda geçen diğer konular ise saha çalışmalarıyla gözlem yapmak, hastalık taşıyanlara sağlık hizmeti vermek, aşı ve serumları denetlemek, sağlık alanında halka ve çalışanlara yönelik toplantı, organizasyon ve eğitimleri düzenlemektir. Metne göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Bulaşıcı hastalıkların yayılmasını önlemek. Evet, buna ulaşılabilir. 2. Toplum sağlığını korumak. Buna da ulaşılabilir. 3. Sağlık hizmetini devlet kontrolüne almak. Buna da ulaşılabilir. Yargılardan üçüne de ulaşılabildiği için doğru cevap D şıkkıdır. 2. Mustafa Kemal Atatürk'ün uygarlık yolunda başarı yenileşmeye bağlıdır. Sosyal hayatta, iktisadi hayatta, ilim ve fen sahasında başarılı olmak için yegane gelişme ve ilerleme yolu budur. Sözü aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilgilidir?
A şıkkı Cumhuriyetçilik, B şıkkı milliyetçilik, C şıkkı halkçılık, D şıkkı inkılapçılık. Atatürk'ün bu sözü inkılapçılık ilkesiyle ilgilidir. Doğru cevap D şıkkıdır. 3. Mustafa Kemal Atatürk döneminde Güzel Sanatlar Akademisi, Ankara Konservatuvarı, Musiki Muallim Mektebi ve Resim ve Heykel Müzesi açılmıştır. Atatürk'ün desteğiyle açılan bu kurumlarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A şıkkı sanata destek verilmiştir. Buna ulaşılabilir. B şıkkı sanatın çeşitli dallarında eserler verilmiştir. Evet, yukarıda verilen bilgilerden buna ulaşamayız. C şıkkı sanat eserlerinin sergilenmesi için kurum açılmıştır. Evet, Resim ve Heykel Müzesi sanat eserlerinin sergilenmesi için açılmıştır. Buna da ulaşılır. D şıkkı sanat alanında eğitim veren bazı kurumlar açılmıştır. Evet, akademi, konservatuvar sanat alanında eğitim veren kurumlardır. Buna da ulaşılabilir. Doğru cevap B şıkkıdır. 4. Mustafa Kemal'in 1925 yılında söylediği bugünkü hükümetimiz, devlet teşkilatımız doğrudan doğruya milletin kendi kendine, kendiliğinden yaptığı bir devlet teşkilatı ve hükümettir ki onun ismi Cumhuriyettir. Evet, sözde boş bırakılan yere Cumhuriyettir ifadesi getirilmelidir. Doğru cevap B şıkkıdır. 5. Lozan Barış Antlaşması'yla kapitülasyonlar kaldırılmış, ekonomik bağımsızlık büyük ölçüde sağlanmış fakat Türk karasularında yük ve yolcu taşıma hakkı yabancıların elinde kalmaya devam etmişti. Aşağıdaki kanunlardan hangisiyle Türk limanlarında gemi işletme ve deniz taşımacılığı hakkı Türk vatandaşlarına verilmiştir? Evet, bu Türk limanlarında gemi işletme ve deniz taşımacılığı hakkı Türk vatandaşlarına Kabataş Kanunu'yla verilmiştir. Doğru cevap A şıkkıdır. 6. Atatürk bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bildikçe yeryüzünde onu dağıtabilecek bir güç düşünülemez sözüyle aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamaktadır? A şıkkı milli egemenliğin, B şıkkı milli tarih bilincinin, C şıkkı milli birlik ve beraberliğin, D şıkkı milli bağımsızlık ve özgürlüğün. Evet, Atatürk'ün sözüyle milli birlik ve beraberliğin önemi vurgulanmaktadır. Doğru cevap C şıkkıdır. 7. Atatürk, Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır sözüyle milli tarih bilincini vurgulamıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu doğrultuda açılan kurumlardan biridir? A şıkkı Türk Tarih Kurumu, B şıkkı Türk Dil Kurumu, C şıkkı Hilal-i Ahmer Cemiyeti, D şıkkı Hıfzı Sıhha Enstitüsü. Evet. Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinden kuvvet bulacaktır sözüyle milli tarih bilinci vurgulanmıştır. Bu doğrultuda da Türk Tarih Kurumu açılmıştır. Doğru cevap A şıkkıdır.
8. Cumhuriyet döneminde ekonomik alandaki gelişmelerden hangisi diğerlerinden farklı özelliktedir? A şıkkı aşar vergisinin kaldırılması, B şıkkı Türkiye Zirai Donatım Kurumu'nun açılması, C şıkkı Tarım Kredi Kooperatiflerinin kurulması, D şıkkı Teşviki Sanayi Kanunu'nun çıkarılması. Şimdi A, B ve C tarımla ilgilidir. D şıkkı ise sanayi ile ilgilidir. Dolayısıyla D şıkkı diğerlerinden farklı özelliktedir. Doğru cevap D şıkkıdır.